Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız bakalım? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar, lafı fazla uzatmadan bugün sizlere yine harika bir modelle geldim. Bugün Alize Angora'nın beyaz ipiyle güzel bir çalışmamız olacak. Bu çalışmayı, yani bu modeli nerede kullanabilirsiniz diye sorarsınız. Bu modeli yeleklerde, bebek yeleklerinde, etol şallarda, yani sizin yani modeli beğenmenize bağlı. Nerede kullanmak istersiniz? Belki sizin de farklı fikirleriniz olabilir. Onun için de ben bu modeli sizlere sunacağım. Ama bu videoma geçmeden önce bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, sıradaki videolardan haberdar olmanız için bildirimleri açmayı, videolarıma yorum yapıp like etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bunları yaparsınız beni çok çok mutlu etmiş olursunuz. Ve videomuza geçiyorum. Evet arkadaşlar, hadi Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyoruz. Tığımın numarası 2 numara 1.75. Bu tığ o kadar elime yatkın ki başka bir tığ elime alınca böyle biraz zorlanıyorum. Onun için hadi Bismillahirrahmanirrahim. Modelimiz arkadaşlar 13 ve 13'ün katları. Onun için böyle 13 13 yapacağız zincirlerimizi. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ve 13. Bu bir modelimiz. Arkadaşlar aslında modelimiz 12 ilmekten oluşuyor. Bir ilmekte ara sık iğneler için 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. İkinci modelimiz 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ve 13. Üçüncü modelimiz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. 4 tane modeli yapacağım ben sizlere göstermek için. Şimdi arkadaşlar 13 sayarak zincirlerimi çektim. Şimdi buradan parmağımı tutuyorum. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. Tuttuğum zincirden batarak böyle uzun bir ilmek alıyorum. Bakın böyle. Yine tığıma doluyorum. Sıradaki yuvadan 2, yine tığıma doluyorum. 3, yine tığıma doluyorum. Sıradaki yuvadan 4, yine tığıma doluyorum. Sıradaki yuvadan 5, yine tığıma doluyorum. Sıradaki yuvadan 6, sıradaki yuvadan 7, sıradakinden 8, sıradakinden 9, 10. zincirimizden yine 10, sıradaki zincirimizden 11, sıradaki zincirimizden 12. 12 tane böyle uzun ilmek çektim. Şimdi buradan tüm çektiğim, pardon, angora ip olduğu için tığıma takılıyor arkadaşlar. Dur şimdi buradan bir tanesi çıktı onu. Evet. Böyle topluyorum hepsini ve burada birleştiriyorum. Bakın böyle. Şimdi buradan yine 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Sıradaki zincirimizden batarak buraya bir sık iğne yapıyorum.
Böyle. Şimdi yine 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Tığıma doladım. Sıradaki zincirlerden yine 12 sefer 1, sıradaki zincirden 2, sıradakinden yavaş yavaş yapıyorum arkadaşlar, sizler de rahat görün diye. 3, sıradakinden 4, 5, birinci sırada biraz zorluk olabiliyor. İkinci sırada inanın bana o kadar kolay olacak ki. Kaç oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, sıradaki zincirden 12. Hepsini topluyorum ve kapatıyorum. Bakın iki tane modeli oluşturdum. Şimdi yine buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 zincir, sıradaki yuvadan sık iğne ile birleştiriyorum. Buraya yine 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir ve burada yaptığımızı 12 tane yine uzun ilmek alıp topluyoruz. Sonra yine bir sık iğne, sonra 12 tane yine uzun ilmek alıp topluyoruz ve bu sırayı bitiriyoruz. Şimdi ben bu sırayı bitirip sıra sonunda buluşalım. Evet arkadaşlar, sonuncu modelimi de yaptım. Şimdi buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Sonda bir tane zincirim kaldı. O zincirimden batarak bir sık iğne yapıyorum ve bu sırayı bitiriyorum. Buraya bir zincir ve dönüyorum.
Modelimiz arkadaşlar iki taraftan da aynı ve iki sıradan <clears throat> bitiyor. Yani bu ikinci sırada bu modeli bitireceğiz ve üçüncü sırada yine model kuracağız. Şimdi burada bir zincir çektik arkadaşlar. Şimdi burada 6 tane zincirimiz var. Bu 6 tane zincire batarak 6 tane sık iğne yapacağız. Bakın 1, hepsine teker teker batarak 2, 3, <clears throat> pardon, 4, 5 ve 6. Böyle sık iğne yaptık. Şimdi atlıyorum. Burada da 6 6 zincir çekmiştik. Onlara da batarak yine sık iğne yapacağım. Burada 12 olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, devam ediyorum. 7, 8, 9, 10, 2 zincirimiz kaldı. 11, 12. Böyle arkadaşlar. Şimdi bu 12 zinciri bu sırada sonuna kadar sık iğne yapacağız. Son bu 6 zincirimiz vardı. Buraya kadar sık iğne yapıp döneceğim. Evet arkadaşlar, ben bu sırayı da bitirdim. Sık iğneler yaparak sıra sonuna geldim ve dönüyorum. Döndükten sonra arkadaşlar buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. Yine tığıma doluyorum. Bakın burada yarım model olacak. 6 tane. Sonra yine burada buralarda tam model olacak. Onun için de buraya 6 yuvadan batarak yine uzun ilmekler alacağım. 1, 2, 3, 4, 5 ve son 6. Bu 6 ilmeği toplayacağım ve kapatacağım. Buraya yine 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Bakın burada arkadaşlar, burada yaptığımız sık iğneden değil, aşağıdaki modelin bu yuvasından batarak bir sık iğne yapacağım. Bakın böyle. Aşağıdaki modele batarak yine 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim, tığıma doladım. Şimdiki buradaki 12 yuvaya yine uzun ilmeklerle devam ediyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. 12 ilmeğimi topladım. Hepsini buradan çıkarıyorum ve buradan da böyle kapatıyorum. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Bakın bu aşağıdaki modelimizin bu yuvasından batarak bir sık iğne. Yine buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Bakın böyle. Şimdi buradan yine 12 tane 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Yine buradan arkadaşlar topluyorum hepsini. Fıstığımı kapatıyorum. Yine buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir ve aşağıdaki modelimin yuvasından bir sık iğne ile kapatıyorum. Bakın arkadaşlar böyle. Şimdi burada bir tam bir yarım modelim kaldı. Onu da sizlerle beraber yapmak istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Tığımı doladım. Buradaki yuvalardan 1, 2, 3, 4, pardon, burada bir yuvayı atlamışım. Kusura bakmayın. Açalım, bir daha yapalım. Evet. Bazen oluyor böyle. Buradan bir yuvayı atlamışım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 <clears throat> ve 12. Yine bunu burada böyle güzelce kapatıyorum ve kapattım. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Bakın aşağıdaki yuvanın, evet, modelin tam ortasından sık iğne ile birleştirdim. Yine buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Burada 6 tane bakın sık iğne yapmıştık önceki sırada. Yarım modelimiz var. Onu da batarak 1, 2, 3, 4, 5 ve sonuncu yuvamız 6. Bunların da hepsini beraber topladım ve kapattım. Buraya bir zincir ve dönüyorum. Şimdi arkadaşlar ikinci sırada olduğu gibi bu zincirlerin hepsine sıra sonuna kadar yine sık iğne yapacağım. Sıra sonuna kadar sık iğne yaptıktan sonra dönüp yine 6 zincir, yine buradan, burada artık bakın 3. sırada burada tam modelimiz olacak. Bir sırada böyle yarım modelimiz olacak, bir sırada tam modelimiz olacak. Mantık bu arkadaşlar. Anladıysanız yani zorluk yok. Aksine modele ben çok gerçekten bugüne kadar ördüğüm modellerin hepsini severek örmüştüm. Bu modeli başka türlü sevdim. Şimdi ben birkaç sıra ördükten sonra size modelin tam, yani büyüdükten sonra nasıl göründüğünü göstereceğim. Ve bugünkü videomuzu da sonlandıracağız. Arkadaşlar 3. sırada ben burayı size göstermek istedim. Son modelimi yaptım. 6 zincir çektim. Burada aşağıda biliyorsunuz ikinci sırada yarım modelimiz vardı. Bu yarım modelin ortasındaki yuvadan yine sık iğne yapıp bir zincirle döneceğim. Ve yine sık iğneler yapıp devam edeceğim. Evet arkadaşlar, ben birkaç sıra ördüm. Bakın yakından göstereyim. Modelin muhteşemliği. Bu düz yüzü, bu da ters yüzü. Doğrusu burada ters düz yok. Yani iki tarafı da aynı. Bir tek bu sıkı iğnelerden belli oluyor. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım bu videoma da böyle severek izlemiş olursunuz. Bugünkü videomuzun da sonuna geldim arkadaşlar. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ama bu bir şey ilave edeceğim. Bu altı zincirleri çekerken biraz zinciri gevşek çekin. Çünkü zor oluyor biraz. Zorlanmayın diye. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.